Aynı güçteki güneş panelleri neden farklı fiyatlarla satılıyor? Panel konusu manipüle edilebilecek konuların başında geliyor. Batarya konusunda da böyleydi durum. Panellerde de keza aynı şeyler geçerli. Kötü niyetli bir satıcıysa A kalite olmayan bir paneli sanki A kaliteymiş gibi satabilir. Görsel olarak birbirinin hepsi benzer olduğu için yanılgıya düşme ihtimaliniz artıyor. Bütün paneller aynı görünebilir ama aynı değildir. Bunun altını çizelim. A kalite panel vardır, B kalite paneller vardır. Üretim hatalarıyla dolu panelleri size daha uygun fiyatla satabilirler. Bunların garantileri çok daha düşük yıllar olur. Üretimler bir iki yıl sonra artık sıkıntılar ortaya çıkmaya başlar ya da üretim bandında, üretim aşamasında olan problemler panelin yıllarca sürecek ömrünü çok kısaltabilir. Panel üstünde bambaşka problemler, gökkuşağı gibi görüntüler, işte içerisine nemlenmiş olması, oksitlenmesi bambaşka problemleri beraberinde getirebilir. Panel konusunda kesinlikle işinize uygun panel A kalite panel olacaktır. Çoğunlukla tarımsal sulamalarda uygun fiyatlı kötü paneller kullanılabiliyor. İşinize yararsa ne ala, ama benim evselde kesinlikle tavsiye etmediğim bir konudur. Altını çizerek belirtmekte fayda var. Ramazan boyunca size bu tarz videolar çekmeye devam edeceğim. Takipte kalın.